60 yaşından sonra kas kaybı yalnızca ortaya çıkmakla kalmaz, aynı zamanda hız kazanır. Pek çok yaşlı birey için bu süreç sessizce başlar. Bacaklarınız zayıflar, kollarınız çabuk yorulur ve market torbalarını taşımak ya da sandalyeden kalkmak gibi basit aktiviteler bile birdenbire daha fazla çaba ister hale gelir. Farkında olmasanız da eğer önlem alınmazsa 70 yaşına gelindiğinde yetişkinler kas kütlesinin %30'una kadarını kaybedebilir. Bu duruma tıpta sarkopeni adı verilir ve yalnızca bir rahatsızlık değil, düşmeler, kırıklar, hareket kabiliyeti kaybı ve uzun vadeli sakatlıklar için ciddi bir risk faktörüdür. Ama güzel haber şu, bu sürece karşı koyabilirsiniz. Üstelik pahalı takviyelere ya da karmaşık egzersiz programlarına ihtiyacınız yok. Aslında ne yediğiniz kas kaybına karşı en güçlü silahınız olabilir. Kaliteli protein, temel amino asitler ve iltihap önleyici besinler açısından zengin doğru yiyecekler, gücünüzü yeniden inşa etmenize, hareketliliğinizi korumanıza ve bedeninize olan güveninizi yaşınız ne olursa olsun yeniden kazanmanıza yardımcı olabilir. Bu video hem bir uyarı hem de bir eylem planı. 60 veya 70 yaşından sonra kaslarınızı yeniden yapılandırmanıza ve korumanıza yardımcı olacak en iyi yiyecekleri açıklıyoruz. Bunlar sihirli çözümler değil, gerçek, ulaşılabilir ve bilimsel temellere dayalı besinler. Özellikle ileri yaştaki bireylerin ihtiyaçlarına göre seçildi. Kas kaybı belirtilerini çoktan hissetmiş olun ya da henüz başlamadan önlem almak isteyin. Bu besinler fark yaratabilir. Hem de hemen bir sonraki öğününüzden itibaren. Eğer size kas kaybının yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası olduğu söylendiyse bu anlatıyı değiştirmenin zamanı geldi. Çünkü doğru beslenmeyle gücünüzü koruyabilir, enerjinizi geri kazanabilir ve uzun yıllar bağımsız kalabilirsiniz. Her şey tabağınıza ne koyduğunuzla başlıyor. Hadi başlayalım. Birinci yiyecek. Tavuk butu. 60 yaşından sonra kasları yeniden yapılandırmak söz konusu olduğunda tavuk butları sofranızda kalıcı bir yer edinmeli. Sağlığına dikkat eden birçok kişi genelde tavuk göğsüne yönelse de butların kendine özgü bazı önemli avantajları vardır. Daha fazla lezzet, daha fazla demir ve besin emilimini ve eklem sağlığını destekleyecek düzeyde doğal yağ. Ancak en önemlisi, yaşa bağlı kas kaybının etkilerini hafifletmek için vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tam protein kaynağını sağlarlar. Bu proteinin temel bileşeni de yüksek kalitede proteindir. Orta boy bir tavuk butu yaklaşık 20-25 gram protein içerir ve bu, kaslarınızın büyümesi ve onarımı için gerekli olan 9 temel amino asidin tamamını kapsar. Yaşlandıkça vücudumuz proteini işleme konusunda daha az verimli hale gelir.
Bu nedenle yaşlı bireylerin kas onarımını başlatmak ve daha fazla kaybı önlemek için daha çok proteine ihtiyacı olur. Tavuk butunu özel kılan şey, yağsız et ile sağlıklı yağ arasında ideal bir denge sunmasıdır. Çok yağsız tavuk göğsünün aksine butlar bir miktar doğal yağ muhafaza eder ve bu da hem lezzeti artırır hem de yağda çözünen A ve K vitaminlerinin emilimini destekler. Ki bu vitaminler kemik ve eklem sağlığı için çok önemlidir. Özellikle dizlerinde ya da kalçalarında sertlik veya rahatsızlık yaşayan yaşlılar için oldukça faydalıdır. Tavuk butunun bir diğer önemli avantajı ise demir ve çinko içeriğidir. Demir, çalışan kaslara oksijen taşınmasını sağlar ve böylece yorgunluk ve güçsüzlüğün önüne geçer. Çinko ise doku onarımı ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinde hayati rol oynar. Yaş ilerledikçe iyileşme süreci yavaşladığından bu iki mineral daha da önemli hale gelir. Tavuk butu tüketmek, bu kas destekleyici mineralleri vücudunuza doğal ve sindirimi kolay bir biçimde sağlamanın en pratik yollarındandır. 73 yaşındaki Güler Hanım, sabah yürüyüşlerinde bacak gücünün azaldığını ve kaldırımdan inerken dengesini kaybettiğini fark etti. Beslenme uzmanı ona haftada 2 kez tavuk butu tüketmesini önerdi. Genellikle zeytinyağı ve baharatlarla fırınlanmış veya ızgara olarak. Sadece bir ay içinde merdiven çıkarken daha az zorlandığını, gün boyunca enerjisinin arttığını ve yürürken daha dayanıklı hissettiğini belirtti. Gülerek, "Tavuk hep sıkıcı gelirdi," dedi. Ama artık hem şifa gibi hem de çok lezzetli. Pratiklik açısından da tavuk butu çok avantajlı. Ucuz, kolay hazırlanır ve çok yönlüdür. Fırınlayabilir, haşlayabilir, çorbalara veya sebzeli yemeklere katabilirsiniz. Karmaşık tariflere ya da pahalı malzemelere gerek kalmaz. Sabit gelirle yaşayan ya da yemeklerini kendisi hazırlayan yaşlılar için bu gerçekten büyük bir fark yaratır. En fazla faydayı sağlamak için tavuk butunu haftada 2-3 kez sofranıza dahil etmeye çalışın. Renkli sebzeler, tam tahıllar ya da baklagillerle birlikte tüketerek dengeli bir öğün oluşturabilirsiniz. Eğer doymuş yağ tüketimine dikkat ediyorsanız derisini çıkarabilirsiniz. Ya da doktorunuz onay veriyorsa lezzet ve tokluk için derisiyle birlikte de tüketebilirsiniz. Özetle, tavuk butu kas kaybıyla savaşta lezzetli, besleyici ve etkili bir yardımcıdır. Yüksek protein içeriği, destekleyici mineralleri ve pratik kullanımıyla yaş ilerledikçe kasları güçlü, eklemleri destekli ve bedeni dinç tutmanın en kolay yollarından biridir. İkinci yiyecek, mercimek. Et tüketmiyorsanız ama yine de kas onarımı için güçlü bir beslenme desteği arıyorsanız, 60 yaş üstü bireyler için mercimek en akıllı tercihlerden biridir. Bu küçük ama güçlü baklagiller, yaşlı bireylerin güçlerini korumaları, yorgunlukla savaşmaları ve kaybettikleri kas kütlesini yeniden kazanmaları için gerekli temel besinlerle doludur.
Ayrıca bitkisel kaynaklı oldukları için kalp sağlığı, sindirim ve kan şekeri dengesi gibi çoklu sağlık hedeflerine ulaşmaya çalışan yaşlılar için ekstra faydalar sunarlar. En önemli faydasından başlayalım. Protein. Bir su bardağı yaklaşık 200 gram pişmiş mercimek yaklaşık 18 gram bitkisel protein içerir. Bu da onu en verimli ve kolay sindirilen vejetaryen protein kaynaklarından biri yapar. Hayvansal proteinler genelde kas onarımı konusunda öne çıksa da mercimek kolay sindirimi ve mideyi rahatsız etmeme özelliğiyle yaşlı bireyler için harika bir alternatiftir. Mercimekten alınan protein, özellikle yürüyüş ya da hafif direnç egzersizleri gibi düzenli hareketlerle birlikte alındığında kas protein sentezini destekler. Et tüketmeyen yaşlı bireyler için mercimeği haftada 2-3 kez öğünlere dahil etmek, zamanla enerji düzeylerinde ve bacak gücünde fark edilir bir iyileşme sağlayabilir. Ancak mercimek sadece proteinle sınırlı değildir. Demir bakımından da oldukça zengindir. Bu mineral kaslarınıza oksijen taşımak için gereklidir. Yeterli demir alınmadığında hücreleriniz ihtiyaç duyduğu oksijene ulaşamaz ve bu da zayıflık, halsizlik ve en küçük bir çabadan sonra bile nefes darlığına yol açabilir. Mercimek non-heme demir içerir ve bu tür demirin emilimi C vitamini açısından zengin domates veya kırmızı biber gibi besinlerle birlikte tüketildiğinde artar. Demir takviyelerinin yaratabileceği mide rahatsızlığı gibi yan etkilerden kaçınmak isteyen, kansızlık riski taşıyan yaşlı bireyler için bu doğal kombinasyon harika bir çözümdür. Ayrıca mercimek, lif, posa açısından da çok zengindir. Bu hem kan şekeri seviyelerini dengeler hem de bağırsak sağlığını destekleyen dost bakterilerin gelişmesini sağlar. Dengeli bir bağırsak mikrobiyotası, magnezyum ve kalsiyum gibi kas kasılması ve kemik sağlığı için hayati minerallerin emilimini artırır. Lif ayrıca tokluk hissini artırır ve böylece sağlıklı kilo kontrolü sağlanır. Bu da eklemlere binen yükün azalmasına ve hareket kabiliyetinin artmasına yardımcı olur. 75 yaşındaki Hikmet Bey, bahçede hafif işler yaparken kas yorgunluğu ve zaman zaman baş dönmesi yaşıyordu. Diyetisyeni öğle yemeklerine mercimek eklemesini önerdi. O da bol sebzeli mercimek çorbaları ve zeytinyağlı mercimek salataları hazırlamaya başladı. Bir ay içinde öğleden sonra enerjisinin arttığını, yürüyüşlerden sonra daha az ağrı hissettiğini ve genel olarak daha odaklı olduğunu belirtti. "Sanki vücudum artık daha iyi bir yakıtla çalışıyor," diye yorumladı. Mercimeğin bir diğer artısı da uygun fiyatlı, uzun ömürlü ve kolay hazırlanabilir olmasıdır. Kuru fasulyenin aksine önceden ıslatma gerekmez ve 30 dakika içinde pişer. Bu da onu yaşlı bireyler için hızlı ve sağlıklı yemeklerin vazgeçilmezi yapar.
Kas desteğini maksimize etmek için kırmızı, yeşil, kahverengi veya siyah mercimek türlerini döndürerek kullanabilirsiniz. Çorbalarda, tahıl kaselerinde ya da kıymanın yerine dolmalarda ve yemeklerde değerlendirebilirsiniz. Biraz limon suyu eklemek veya yanına ıspanak gibi C vitamini açısından zengin bir sebze koymak demir emilimini artırır ve lezzeti tamamlar. Özetle, mercimek kas gücünü, enerjiyi ve toparlanmayı destekleyen bitkisel bazlı bir süper gıdadır. Protein, demir ve lif açısından zengin bu besin, bağımsız yaşam, hareket kabiliyeti ve günlük hayatta daha güçlü hissetmek için yaşlı bireylerin beslenmesinde mutlaka yer almalıdır. Üçüncü yiyecek. Süzme yoğurt. 60 yaşından sonra kas kaybını önlemek söz konusu olduğunda günlük rutininize ekleyebileceğiniz en kolay ve etkili besinlerden biri süzme yoğurttur. Bu yoğun kıvamlı ve zengin süt ürünü yalnızca pratik bir atıştırmalık değil, aynı zamanda kaslarınız ve kemiklerinizin güçlü kalması için gereken protein, kalsiyum ve probiyotiklerle dolu bir besin deposudur. Peki süzme yoğurdu özel kılan nedir? Cevap: yüksek kaliteli protein. Süzme yoğurt fazla peynir altı suyunun süzülmesiyle elde edilir ve bu da ona kalın bir yapı ve yüksek protein oranı kazandırır. Yaklaşık bir su bardağı 200-250 gram. Süzme yoğurtta 15 ila 20 gram arası protein bulunur. Bu iştahsızlık yaşayan veya çiğneme güçlüğü çeken yaşlı bireyler için oldukça ulaşılabilir ve verimli bir tam protein kaynağıdır. Gün boyunca yeterli protein almak, vücudun egzersiz ya da yaralanma sonrası kasları onarma ve yeniden inşa etme süreci olan kas protein sentezini tetiklemek açısından çok önemlidir. Süzme yoğurt ayrıca lösin adlı özel bir amino asit içerir. Bu vücudun kas yapım mekanizmasını açan en önemli bileşenlerden biridir. 60 yaş sonrası vücut proteine karşı daha az duyarlı hale gelir. Bu duruma anabolik direnç denir. Bu nedenle daha fazla protein değil, daha kaliteli protein gereklidir. İşte süzme yoğurt burada devreye girer. Protein dışında süzme yoğurt aynı zamanda kalsiyum açısından da zengindir. Kalsiyum özellikle kalça ve bacaklardaki kemikleri güçlü tutmak ve kırıkları önlemek için hayati önem taşır. Yaş ilerledikçe kemikler zayıflar ve çevresindeki kaslar daha fazla yük taşımak zorunda kalır. Bu da yorgunluk, dengesizlik ve düşme riskine yol açar. Ancak doğru beslenmeyle desteklenen kemikler kasların yükünü hafifletir ve hareketi daha güvenli ve verimli hale getirir. 71 yaşındaki Leman Hanım uzun yürüyüşlerde bacaklarının titrediğini ve el sıkma gücünün azaldığını fark etti. Fizyoterapisti her sabah kahvaltısına bir kase süzme yoğurt eklemesini önerdi. O da üzerine chia tohumu ve yaban mersini ekleyerek yemeye başladı. Sadece birkaç hafta içinde kendini daha dengeli hissettiğini, esneme egzersizlerinden sonra daha az ağrı yaşadığını ve günlük işlerini yaparken daha enerjik olduğunu ifade etti.
Basit bir şey ama işe yarıyor, dedi. Süzme yoğurdun bir diğer önemli özelliği de probiyotik içeriğidir. Yani sindirimi destekleyen faydalı bakteriler. Sağlıklı bir sindirim sistemi, vücudun magnezyum, D vitamini ve kalsiyum gibi kas ve kemik fonksiyonları için gerekli besinleri daha iyi emmesini sağlar. Bazı yaşlılar kullanılan ilaçlar nedeniyle bağırsak florasında bozulma yaşar. İşte yoğurttan alınan probiyotikler bu dengeyi yeniden kurmada yardımcı olabilir. Ayrıca süzme yoğurt inanılmaz derecede çok yönlüdür. Tek başına yenebilir, smoothielere karıştırılabilir, sos yapımında kullanılabilir ya da yemeklerde krema yerine tercih edilebilir. Laktoz hassasiyeti olan bireyler için de artık laktozsuz veya bitkisel bazlı yüksek proteinli yoğurt alternatifleri mevcuttur. En fazla faydayı sağlamak için süzme yoğurdu her gün bir porsiyon tüketmeye çalışın. Yanında meyve, kuru yemiş ya da tam tahıllarla birlikte alırsanız besin çeşitliliğini artırabilirsiniz. Şekersiz çeşitleri tercih edin ki kan şekeri seviyeniz dengede kalsın. Özetle, süzme yoğurt, yaşlı bireyler için kas koruma, kemik güçlendirme ve sindirimi destekleme açısından basit ama güçlü bir besindir. Günlük rutininize kolayca ekleyebileceğiniz bu gıda dengeyi, gücü ve bağımsızlığı korumaya yardımcı olur. Dördüncü yiyecek: tatlı patates. Eğer karbonhidratların sağlıklı yaşlanmanın düşmanı olduğunu düşünüyorsanız bir kez daha düşünün. Özellikle konu tatlı patates olduğunda. Bu rengarenk kök sebze, yavaş sindirilen karbonhidratlar, iltihap önleyici bileşikler ve kas onarımı destekleyen besinlerin en dengeli doğal kaynaklarından biridir. 60 ya da 70 yaşından sonra kas kaybını önlemeyi ve gücü korumayı hedefleyen yaşlı bireyler için tatlı patates, beslenme stratejisinin temel taşlarından biri haline gelebilir. Peki tatlı patatesi diğer nişastalı yiyeceklerden ayıran nedir? Tatlı patatesler, yavaş sindirilen kompleks karbonhidratlar açısından zengindir. Bu da vücuda uzun süreli, dengeli enerji sağlar. Özellikle yürüyüş, egzersiz ya da günlük işler gibi fiziksel aktiviteler için bu sürekli enerji, yaşlı bireyler açısından oldukça kritiktir. Rafine şekerler veya işlenmiş karbonhidratlar gibi ani kan şekeri artışlarına ve düşüşlerine neden olmaz. Bunun yerine kaslarınızı düzenli biçimde besleyerek toparlanmalarını hızlandırır. Ayrıca tatlı patates potasyum açısından çok zengindir. Potasyum, kas kasılması ve sinir iletimi için hayati önem taşır. Yaşla birlikte özellikle tansiyon ilaçları, idrar söktürücüler kullanan ya da yeterince meyve sebze tüketmeyen kişilerde potasyum eksikliği sık görülür. Bu da kas krampları, halsizlik ve fiziksel aktivite sonrası yavaş toparlanma gibi sorunlara yol açar. Orta boy bir tatlı patates 500 mg'dan fazla potasyum içerir ve bu da elektrolit dengesini sağlamaya ve kas yorgunluğunu azaltmaya yardımcı olur.
Tatlı patatesin bir diğer avantajı beta karoten içeriğidir. Bu bitkisel bileşik vücutta A vitaminine dönüşür ve güçlü bir antioksidan görevi görür. Kronik iltihap, yaşlı bireylerde kas yıkımı, eklem ağrısı ve hareket kabiliyeti kaybının gizli nedenlerinden biridir. Tatlı patatesin içerdiği beta karoten, oksidatif stresi azaltarak kasların daha hızlı toparlanmasını ve yaşlanmanın getirdiği yıpranmalara direnç kazanmasını sağlar. 74 yaşındaki Reyhan Hanım günlük yürüyüşlerinden sonra bacaklarında sertlik ve ağrı hissetmeye başlamıştı. Doktoru iltihap önleyici besinleri artırmasını önerdi. Reyhan teyze mutfağına haftada 2 kez fırında zeytinyağlı, biberiye ile tatlandırılmış tatlı patatesler ekledi. Sadece bir ay içinde eklem ağrılarında azalma, daha dengeli bir enerji ve fiziksel aktivitelerden sonra daha kolay toparlanma yaşadığını fark etti. Gülerek şöyle dedi: "Şimdi en çok tatlı patatesi dört gözle bekliyorum." Tatlı patates aynı zamanda kemik sağlığını da destekler. İçerdiği C vitamini, magnezyum ve manganez bileşimi kemiklerin sağlamlığını ve bütünlüğünü korur. Yaşlılarda kırık riski arttığı için kemikler ne kadar sağlamsa çevresindeki kaslar da o kadar verimli çalışır ve daha az zorlanır. Mutfak açısından da son derece pratik. Fırınlayabilir, haşlayabilir, püre yapabilir ya da buharda pişirebilirsiniz. Somon, tavuk veya mercimekle birlikte çok yakışır. Kahvaltıda yumurtalı sebzeli karışımlara doğranabilir. Öğle veya akşam yemeklerinde yeşil salatalar ya da baklagil kaseleriyle birlikte doyurucu ve besleyici tabaklar oluşturabilir. En fazla fayda için haftada 2-3 kez tatlı patates tüketmeye çalışın. Turuncu ve mor renkteki çeşitler en yüksek antioksidan desteğini sağlar. Zeytinyağı veya avokado yağı gibi sağlıklı yağlarla pişirmeniz, yağda çözünen besinlerin emilimini artırır. Özetle, tatlı patates yalnızca bir rahat yemek değil, kasları yeniden inşa eden, krampları önleyen ve yaşlı vücutlara enerji sağlayan akıllı bir tercihtir. Zengin besin profiliyle dayanıklılığı, toparlanmayı ve uzun vadeli hareket kabiliyetini destekler. Yaşlı dostu bir beslenme planında kesinlikle yer alması gereken bir besindir. 5. yiyecek: Ispanak. Ispanak tabağınızın en dikkat çekici unsuru olmayabilir. Ancak 60 yaşından sonra kas kütlesini korumak ve gücü desteklemek söz konusu olduğunda bu mütevazı yeşil yaprak tam anlamıyla bir süper gıdadır. Vitaminler, mineraller ve antioksidanlar açısından zengin olan ıspanak, kas kasılması, doku onarımı, kan dolaşımı ve toparlanmayı yalnızca birkaç lokmada destekleyebilir. Halsizlik, tutukluk ya da fiziksel performansta yavaş yavaş düşüş yaşayan yaşlı bireyler için ıspanak doğal ve güçlü bir çözüm sunar. En etkileyici katkılarından biriyle başlayalım.
Magnezyum. Bu hayati mineral, kas fonksiyonu, sinir iletimi ve enerji üretiminde doğrudan rol oynar. Yaşlı bireylerde yaygın olarak görülen magnezyum eksikliği, kaslarda kramp, seyirme ve güçsüzlüğe neden olabilir. Bir su bardağı kadar pişmiş ıspanak, günlük magnezyum ihtiyacınızın yaklaşık %40'ını karşılar. Bu da daha akıcı hareket, daha hızlı toparlanma ve daha iyi koordinasyon anlamına gelir. Ispanak aynı zamanda demir bakımından da zengindir. Demir, oksijeni kan yoluyla kaslara taşıyarak yorgunluk, kısa nefes alma ya da genel halsizlik gibi şikayetlerin önüne geçer. Ispanak, non-heme demir içerdiği için C vitamini içeren domates veya portakal gibi besinlerle birlikte tüketildiğinde vücut tarafından daha iyi emilir. Düşük hemoglobin ya da kansızlık riski taşıyan yaşlı bireyler için ıspanak, canlılık ve dayanıklılığı geri kazandıran kıymetli bir destekleyicidir. Ispanak aynı zamanda nitratlar bakımından oldukça zengindir. Bu doğal bileşikler kan damarlarının genişleyip daralmasını düzenleyerek dolaşımı iyileştirir. Bu da kaslara oksijen ve besinlerin daha etkili taşınmasını sağlar, dayanıklılığı artırır ve egzersiz sonrası ağrıları azaltır. Bilim ne diyor? Yapılan araştırmalar, ıspanak gibi nitrat açısından zengin sebzelerin yaşlı bireylerin daha uzun yürümelerine, daha uzun süre egzersiz yapmalarına ve fiziksel zorlanmalardan daha çabuk toparlanmalarına yardımcı olduğunu göstermektedir. 78 yaşındaki Mahir Bey, yürüyüşlerinde düşük enerji seviyeleri ve geceleri bacak krampları yaşıyordu. Hemşirelikten emekli kızı ona gün aşırı zeytinyağı, ceviz ve limon suyuyla hazırlanmış bir ıspanak salatası önerdi. 3 hafta içinde Mahir Bey, baldırlarındaki sertliğin azaldığını, bozuk zeminlerde daha iyi denge sağladığını ve gün içinde enerjisinin daha dengeli olduğunu belirtti. "Sadece salata," dedi. "Ama hayatımda büyük fark yarattı." Ispanak ayrıca K vitamini içerir ki bu da kemik yoğunluğu ve eklem gücü açısından kritiktir. Özellikle kasların yük taşıdığı anlarda yapısal destek sağlaması açısından önemlidir. Aynı zamanda A vitamini, folat ve lutein gibi yaşa bağlı oksidatif stresten ve iltihaptan koruyan antioksidanlarla da doludur. Pratiklik açısından da oldukça kullanışlıdır. Çiğ olarak salatalarda sarımsakla sote edilerek, garnitür olarak smoothielere karıştırılarak ya da çorba, güveç ve omletlere eklenerek kolayca tüketilebilir. Haşlanmış makarnalara ya da tahıllı kaselere ekleyerek birkaç saniyede hem lezzet hem besin değeri katabilirsiniz. En fazla fayda için haftada en az 3-4 porsiyon yeşil yapraklı sebze tüketmeye çalışın. Ispanağı, pazı, karalahana gibi diğer yeşillerle dönüşümlü kullanarak besin çeşitliliği sağlayabilirsiniz. Çiğ sebzeler çiğnemede veya sindirimde zorlayıcıysa hafifçe sotelemek ya da buharda pişirmek hem sindirimi kolaylaştırır hem de besin değerini büyük ölçüde korur. Özetle, ıspanak kas gücünü korumak, dolaşımı artırmak ve enerji seviyelerini yükseltmek için en verimli ve ulaşılabilir sebzelerden biridir.
İster çiğ ister pişmiş olarak tüketilsin, bacaklarınızı hareketli tutmanın, kaslarınızı canlı tutmanın ve her adımda özgüveninizi artırmanın doğal bir yoludur. 6. yiyecek: Lor peyniri. 60 yaşından sonra kas kaybını önlemek söz konusu olduğunda yatmadan önce ne yediğiniz, gün içinde tükettikleriniz kadar önemli olabilir. İşte burada da devreye lor peyniri giriyor. Sade, doyurucu ve gece boyunca sessizce çalışarak kasları onaran, toparlanmayı destekleyen ve gece boyunca kas yıkımını engelleyen güçlü bir yardımcı. Bağımsız kalmak ve gücünü korumak isteyen yaşlı bireyler için akşam rutininize lor peyniri eklemek şaşırtıcı derecede etkili olabilir. Peki lor peynirini bu kadar özel yapan nedir? Cevap: kasein proteini. Lor peyniri yavaş sindirilen bir protein türü olan kazein içerir. Bu protein birkaç saat boyunca sürekli bir amino asit salımı sağlayarak kas onarımını gece boyunca destekler. Whey, peynir altı suyu veya bitkisel proteinler hızla emilirken kazein yavaş emildiği için özellikle uyku sırasında, yani vücudun doğal toparlanma sürecinde ideal bir besin kaynağıdır. Yarım su bardağı kadar az yağlı lor peyniri yaklaşık gram yüksek kaliteli protein sağlar ve bu protein 9 temel amino asidin tamamını içerir. Yaşlandıkça vücut, kasları onarma ve yeniden inşa etme sürecinde daha az verimli hale gelir. Bu nedenle sürekli bir protein kaynağına ihtiyaç duyulur. Lor peyniri, bu ihtiyacı gece boyunca karşılayarak sabaha daha güçlü ve toparlanmış bir bedenle uyanmanıza yardımcı olur. Lor peyniri sadece proteinle sınırlı değil, aynı zamanda kalsiyum ve fosfor bakımından da zengindir. Bu iki mineral kemik sağlığını ve kas kasılmalarını destekler. Sağlam kemikler ve esnek eklemler güvenli ve dengeli hareketin temelini oluşturur. Pek çok yaşlı birey farkında olmadan yeterince kalsiyum almaz. Lor peyniri gibi süt ürünleri bu eksikliği doğal yollarla tamamlar. Lor peynirinin bir gizli gücü daha var: Triptofan. Bu amino asit vücutta melatonin ve serotonin üretimini teşvik eder. Bunlar da rahatlamayı ve kaliteli uykuyu destekler. Yani lor peyniri yalnızca kasları desteklemekle kalmaz, aynı zamanda uykuya geçişi kolaylaştıran nazik bir gece atıştırmalığıdır. Özellikle huzursuzluk veya düzensiz uyku döngüleri yaşayan yaşlı bireyler için. 76 yaşındaki Fehmi Bey hafif bir kalça yaralanmasından sonra gücünü yeniden kazanmaya çalışıyor ama 3 öğün yemek yemesine rağmen kas kaybı yaşamaya devam ediyordu. Fizyoterapisti yatmadan yaklaşık 30 dakika önce yarım su bardağı lor peyniri yemesini önerdi. 2 hafta içinde Fehmi Bey sabahları daha az tutuklukla uyanmaya başladığını, dengede durmasının kolaylaştığını ve fizik tedavi yürüyüşlerinde enerjisinin daha yüksek olduğunu fark etti.
Bir atıştırmalığın bu kadar etkili olabileceğini düşünmezdim, dedi. Lor peyniri çok yönlüdür. Tek başına sade tüketilebilir, meyve, örneğin böğürtlen, şeftali ile birlikte yenebilir ya da üzerine biraz ceviz ve tarçın eklenerek hem lezzet hem doku kazandırılabilir. Tuz tüketimini azaltmak isteyenler için düşük sodyumlu çeşitleri, laktoz hassasiyeti olanlar için de laktozsuz seçenekleri marketlerde kolayca bulunabilir. En iyi fayda için lor peynirini haftada 2-3 kez, özellikle fiziksel aktivite yaptığınız ya da toparlanmaya ihtiyaç duyduğunuz günlerde yatmadan önce 1-2 ila 3-4 su bardağı kadar tüketebilirsiniz. Hazırlaması kolay, çaba gerektirmeyen ve kaslarınızı siz uykudayken bile beslemeye devam eden bir alışkanlıktır. Özetle, lor peyniri kas kaybını önlemede gece boyunca sessizce çalışan, uyku dostu, kas koruyucu bir süper besindir. Yavaş sindirilen kazein proteini, kalsiyum ve toparlanmayı destekleyen besinlerle doludur. Geceden geceye, lokma lokma sizi daha güçlü, dengeli ve bağımsız bir yaşama taşır. 60 yaşından sonra kas kaybı bir gecede gerçekleşmez. Ama sevindirici olan şu ki, toparlanma da adım adım mümkündür. Her bilinçli lokma, her dengeli öğün ve her akıllı besin tercihiyle bedeninize uzun yıllar güçlü, dengeli ve bağımsız kalabilmesi için gerekli olan araçları verirsiniz. Bu süreç, karmaşık diyetler, aşırı egzersiz programları ya da gençliğin peşinden koşmakla ilgili değildir. Bu süreç, bedeninizin şu anda neye ihtiyaç duyduğunu kabul etmek ve ona uygun yiyecekleri seçmekle ilgilidir. Bu videoda gördüğümüz gibi kasları koruma ve gücü sürdürme yolculuğu mutfakta başlar. Tavuk butu, kas dokusunu yeniden yapılandırmak için eksiksiz protein ve demir sağlar. Mercimek, bitkisel kaynaklı protein gücü sunar ve sindirim dostu lifiyle destek olur. Süzme yoğurt, hızlı emilen proteinle kasları onarırken kemikleri de güçlendirir. Tatlı patates, kas toparlanması için iltihap, önleyici bileşikler ve potasyum içerir. Ispanak, kan dolaşımını hızlandırır, kaslara oksijen taşır ve dayanıklılığı artırır. Lor peyniri, uykudayken bile kas yıkımını yavaşlatır ve gece boyunca onarımı destekler. Bu yiyeceklerin her biri tek başına etkileyici olsa da birlikte bir strateji oluştururlar. Sürdürülebilir, etkili ve yaşam boyu devam ettirilebilir bir kas koruma rutini. Çünkü 60 yaşından sonra kas korumak yalnızca görünümle ilgili değildir. Özgürlükle ilgilidir. Merdivenleri korkmadan çıkabilmek, poşetleri rahatlıkla taşıyabilmek, yürüyebilmek, eğilebilmek, esneyebilmek, başkalarının desteğine ihtiyaç duymadan yaşayabilmekle ilgilidir.
Büyük değişiklikler yapmak zorunda değilsiniz. Küçük bir adımla başlayın. Kahvaltıya biraz ıspanak eklenmiş bir yumurta, ara öğünde bir kase süzme yoğurt, akşam yemeğinde bir tabak mercimek çorbası. Zamanla bedeniniz yanıt verecektir. Daha fazla enerji, daha iyi denge ve günlük hareketlerde daha fazla güven hissedeceksiniz. Unutmayın, zamanın sizden aldığını yeniden inşa etmek için hiçbir zaman geç değildir. Doğru beslenmeyle sadece korumazsınız. Güçlenirsiniz, yenilenirsiniz, ilerlersiniz. Eğer bu video size yardımcı olduysa beğenmeyi, paylaşmayı ve yaşlı bireyler için sağlık, kas desteği ve dengeli yaşam üzerine içerikler sunan güvenilir dostunuz Altın Yıllar kanalına abone olmayı unutmayın. Biz buradayız. Adım adım, öğün öğün, sizi güçlü tutmak için. Her bir tabakla.